Herkese merhaba arkadaşlar. 15T Pro mu S25 Plus mı? Kasım indirimleri geldiği andan itibaren bana en çok sorulan iki telefondan ikisi de elimde şu anda. Bu iki telefonu her şeyiyle kıyaslayacağım. Bu videonun içerisinde kutu içerikleri, teknik özellikleri, hangisi hangi alanda daha iyi bu videoda anlatacağım. Sizlerden ricam, ben bu telefonların hepsini kendi bütçemle alıyorum. Sonra da tabii ki satıyorum. Bana destek olmak için çok zorlanıyorum ekonomik olarak çünkü bunları alırken. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bir sorunuz varsa yorumlarda sormayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar destek olmak için bile yorum atabilir. Yorumları sola kaydırıp hype butonuna ücretsiz bir şekilde destek verebilirsiniz. Bütçeniz bulunuyorsa da katıl butonuna katılabilir veya süper chat yollayarak soru sorabilirsiniz. Gerçekten tarafsız bir şekilde video çekmeye çalışıyorum. Herhangi bir sponsorum yok. Hepsini kendi bütçemle alıyorum. Keşke sponsorum olsa ama bunun devamlı olabilmesi için sizlerin bana en azından like atarak da olsa destek vermeniz gerekiyor. Şimdi bir sorunuz varsa yorumlarda sorun. Dediğim gibi gelin kutu içerikleriyle kıyaslamaya başlayalım. Aşağıda bu telefonları aldığım linki sabitliyorum. Oradan da siz bakıp yine alabilirsiniz arkadaşlar. Kendim bir liste oluşturdum. Sizlere aşağıda linki de bulunuyor. Öncelikle 15T Pro'nun kutu içeriği arkadaşlar dolu dolu. Kutusunun içerisinden şarj aleti, şarj kablosu, telefon üzerinde ekran jelatini ve telefonu koruyacağınız kılıf geliyor. Böylece 15T Pro'yu aldıktan sonra 1 TL dahi masraf etmeden telefonu direkt olarak kullanmaya başlayabiliyorsunuz ki bence şarj aleti ve kılıfın çıkması, ekran jelatini de fabrika çıkışlı geliyor olması büyük bir avantaj. Gerçekten sonradan sizi büyük bir masraftan kurtarıyor. S25 Plus'ın kutu içerisinde sadece telefonun kendisi ve şarj kablosu çıkıyor. Ekran üzerinde bir jelatin, koruyucu bir kılıf veya şarj aleti gelmiyor. Daha sonradan bunların hepsine ekstra para ödemeniz gerekiyor. Özellikle şarj aleti şu anda neredeyse 1000 lira, kılıfıyla ekran jelatini birlikte ortalama 1,5-2 lira daha telefon fiyatının üzerine bence ekleyin. Çünkü bunlar gerçekten gerekli olan malzemeler. Şarj aletini orijinal kullanmaya özen gösterin arkadaşlar. Şimdi kılıf zaten kutu içeriği olarak da baktığınızda 15T Pro durumu direkt 1-0 olarak başlatıyor. 15T Pro'nun ekranıyla başlayalım. 6.83 inç AMOLED 1280'e 2772 çözünürlüğünde Full HD Plus ekranı var. 447 ppi piksel yoğunluğu, 144 Hz yenileme hızına sahip. 3200 nit tepe parlaklığa çıkabiliyoruz. %90'da ekran gövde oranımız var. S25 Plus'ın ekranı dinamik AMOLED 6.7 inç 1440'a 3120 çözünürlüğünde 513 ppi piksel yoğunluğu, 120 Hz yenileme hızına sahip. Ayrıca 2600 nit tepe parlaklığa çıkabiliyoruz. %91.6'da ekran gövde oranımız var. Arkadaşlar iki telefonu kıyasladığım zaman tabii ki de aslında teknik verilerde de S25 Plus'ın ekran çözünürlüğü daha iyi. Zaten bunu telefon kullanırken de hissediyorsunuz. Eğer çözünürlükleri en yüksek seviyeye alırsanız ekranı kullanırken 15T Pro'nun ekranının çözünürlüğünün bir çıtır daha düşük olduğunu hissedebilirsiniz. Çünkü gerçekten S25 Plus'ın ekranı çok daha net, görüntüler çok daha kaliteli gözüküyor. Fakat parlaklık değeri olarak birazcık geride kalıyor. Bunu söylemem lazım. Parlaklık olarak 15T Pro'nun ekranı bence daha parlak. Akıcılık olarak da baktığınız zaman 144 Hz olduğu için tabii ki 15T Pro'nun ekranı yine burada avantajlı. Fakat ekran konusunda bence S25 Plus'ın ekranı daha iyi arkadaşlar.
Bir kere ekran boyutu olarak baktığınızda birbirine çok yakın. 0.1 inç gibi bir fark var arada. Hissedebileceğiniz bir boyut farkı değil. Fakat 144 Hz yenileme hızı burada 15T Pro'yu tabii ki birçok insanın gözünde öne geçirse de emin olun bana iki telefonu kullandığınız zaman S25 Plus'ın ekranı çok çok daha kaliteli demiyorsunuz. Fakat S25 Plus'ın ekranı daha kaliteli, daha net diyebiliyorsunuz. Çözünürlüğünün daha yüksek olduğunu hissedebiliyorsunuz. Burada ekran konusunda ben açıkçası kendi oyumu S25 Plus'ın ekranından yana kullanacağım arkadaşlar. Tek eleştirim biraz daha parlaklık seviyesi yüksek olabilirdi. Şimdi gelelim pil kısmına. 15T Pro'da 5500 mAh pil var. S25 Plus'ta 4900 mAh pil var. 15T Pro 90 Watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. Ortalama 36-40 dakikada şarjı tamamen dolabiliyor. Fakat S25 Plus burada 45 Watt hızlı şarjı destekliyor. Şimdi tabii ki hızlı şarj konusunda Xiaomi her zaman çok daha avantajlı oluyor arkadaşlar. Çıkarttığı bütün telefonlarda minimum 90 Watt hızlı şarjı destekletiyor. Şimdi bu da bence çok büyük bir avantaj çünkü telefonun şarjı bittiğinde çok daha hızlı bir şekilde doldurabiliyorsunuz. Fakat pil tüketimleri olarak ilginçtir ki Xiaomi'nin 5500 mAh pile sahip olmasına rağmen bence S25 Plus'la 15T Pro birebir aynı pil tüketimine sahip. Yarım saat boyunca PUBG oynadığım zaman iki telefonun da pil tüketim verileri %7 ve %8 civarında geldi. Yani biri diğerinden daha fazla pil tüketmedi. Burada S25 Plus'ın işlemcisinin daha güçlü olduğunu hatırlatmam gerekiyor. Bence buna rağmen iyi bir pil tüketimi var. Ekran çözünürlüğünü arttırdığınız zaman, yani en yüksek kalitede ekran çözünürlüğü kullandığınız zaman tabii ki burada S25 Plus'ın pil tüketimi biraz daha hızlanıyor arkadaşlar 15T Pro'ya göre. Ama bence pilleri birebir aynı. Sadece hızlı şarj olduğu için bence 15T Pro'nun pili burada daha önde. Yani ekranda Samsung durumu kutu içerisinde 1-0 gerideyken 1-1'e getirmişti. Pil konusunda bence 15T Pro 2-1 öne geçti arkadaşlar baktığımız zaman. Şimdi gelelim işlemci kısmına. 15T Pro'da MediaTek Dimensity 9400 Plus işlemci 3.73 GHz'e kadar çıkabiliyor. 8 çekirdek 3 nanometre bir işlemci, 12 GB RAM, 256 depolamalı versiyonunu aldım ben, bu bütçeye göre değişir. UFC 4.1 ile geliyor. S25 Plus'ta Qualcomm Snapdragon 8 Elite işlemci 4.47 GHz'e kadar çıkabilen 8 çekirdek 3 nanometre işlemci, 12 GB RAM UFC 4.0 ile birlikte geliyor. Arkadaşlar iki telefonun işlemcisi arasındaki aslında hız farkını uygulamalara girerken çok da hissetmiyorsunuz. Uygulamalara neredeyse hemen hemen aynı hızda giriyorlar. Bu da bence baktığınızda MediaTek tarafının aslında UFC 4.1'i kullanmasıyla birlikte gelen bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü UFC 4.1 olunca bellekler daha hızlı çalışıyor. Daha hızlı uygulama yükleyebiliyorsunuz. Daha hızlı kaldırabiliyorsunuz. Okuma yazma hızı daha yüksek oluyor açıkçası. Ama burada şimdi Qualcomm Snapdragon 8 Elite tarafının bir kere CPU frekansı olarak daha yüksek olduğunu ve bence güncelleme ömrü olarak da daha ileride olduğunu gösteriyor. Snapdragon işlemciler Samsung tarafında ortalama 5 yıl boyunca güncelleme alabiliyor. Kesin bir şekilde şu kadar sene güncelleme vereceğiz diye bir açıklama yapmadılar. Fakat ben eminim ki Snapdragon tarafı 4.47 GHz hıza da sahip olduğu için İlerleyen zamanlarda daha fazla yapay zeka özelliğini destekleyip aynı zamanda bir güncelleme de olsa daha fazla güncelleme alacak. Yani oyun performansına baktığımız zaman da aslında iki işlemci de oyunlarda hemen hemen aynı performansı veriyor. PUBG'de 120 FPS'i sabit olarak alabiliyorsunuz. Diablo'da yine 90 FPS'in üzerine alabiliyorsunuz. Oyun oynarken ısınma oranları da aynı seviyede ilerliyor. Yani 20. dakikadan sonra iki telefonda ısınıyor ve emin olun iki telefonda eşit seviyede ısınıyor. Telefonları zorladığınız zaman iki işlemci de eşit seviyede ısınıyor. Fakat bu ısınmalar pilin daha hızlı bitmesine veya işlemci performansının düşmesine sebep olmuyor arkadaşlar. Keşke iki telefonda da ısınma gibi bir problem olmasaydı ama oyun oynarken de telefonu çok zorladığınız zaman da iki telefonun ısındığını hissediyorsunuz, haberiniz olsun. Yani gönül isterdi tabii ki çok daha az ısınan, soğutma odasının çok daha iyi çalıştığı telefonlar olsun. Fakat maalesef arkadaşlar bu iki telefonda bir çıtır ısınıyor. Ama dediğim gibi bu bir işlemci performansı düşüşüne sebep olmuyor. Yani uzun zamanlar oyun oynadığınızda yine bir açıkçası performans düşüşü yaşamayacaksınız ki bunun yanında bence en önemli nokta da Snapdragon tarafının daha fazla güncelleme alacağını düşünüyor olmam. Yani burada işlemci tarafımı ben Snapdragon'dan yana oyumu kullanırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum sizin fikriniz ne olur ama ben açıkçası burada oyumu Snapdragon tarafından kullanırım. Yani totalde skor 2-2'ye geldi diyebiliriz. Şimdi kamera kısmına gelelim. 15T Pro'da 50 megapiksel 1.6 diyaframa sahip birinci kamera, ikinci kameramız 12 megapiksel 2.2 diyaframa sahip. Üçüncü kameramız 50 megapiksel 3.0 diyafram değerine sahip. Ön kameramız da 32 megapiksel 2.2 diyafram değerine sahip. Samsung tarafında 50 megapiksel 1.8 diyaframa sahip birinci kamera, ikinci kameramız 12 megapiksel 2.2 diyafram değerine sahip. Üçüncü kameramız da 10 megapiksel 2.4 diyafram değerine sahip. Ön kameramızda 12 megapiksel 2.2 diyafram değerine sahip. Şimdi iki telefonla da çektiğim videoları ve fotoğrafları buraya ekleyeceğim. Ardından kamerayla ilgili bir yorum yapacağım. Arkadaşlar belki fotoğrafları eklerken yorum yapabilirim. Onu montaj yaparken karar vereceğim.
Şu anda da 15T Pro'nun ön kamerasıyla çekim yapıyorum. Yine aynı yerde yürüyorum. Bakalım birazdan güneş arkama alınca nasıl bir tepki verecek. Burada arkamdaki binanın renk değişimlerini, yüzüme olan odağına ve gökyüzünün rengine dikkat etmeniz gerekiyor. Ön kameranın kalitesini bu şekilde anlayabiliriz. Şimdi terse dönüyorum. Terse döndüğüm zaman da yine burada bilgisayara atınca gerekli yorumları yapacağım arkadaşlar. İki telefon, üç telefon arasındaki kıyaslamayı yaparken şöyle yeni yara izlerimiz var. <laughs> Olsun. <laughs> İşte bu hayatta her şey iz bırakıyor. Maalesef bu hayatta yaşanılan her şey iz bırakıyor. Bu yüzden ne demişler? İz bırakılan değil, iz bırakan ol.
Evet, bakalım gündüz ışıklarında yapacağımız performans kıyaslaması nasıl olacak? S25 Plus'tayım şu anda. Hep aynı açıda aynı yerlerde yürüyorum. İki telefonu kıyaslamak için güzel bir açı olduğunu düşünüyorum. Hastaneden yeni geldim. Yeni serum yedim. Daha önce de serum yedim. Bu aralar bir serum yeme şeyimiz oldu. <laughs> Ama olsun, inşallah halledeceğiz. Önemli olan şurada karşılaştırmamızı güzel bir şekilde yapabiliyor olmamız. Böyle bir döneyim. Farklı ışık koşullarında gündüz nasıl tepki verdiğini, gökyüzünün değişimini birlikte görmüş olacağız. Burada benim için renk değişimleri ve patlamalar var mı? Bunlar çok önemli. Arkadaşlar aynı seksek yerine yine zoom yapıyorum. Burada en fazla 6x zoom oluyor ve bu şekilde bir fark var. Bazen farkları anlamak için çok uzağa gitmeye gerek yok bence. Burada geniş açıya da geçemiyorum. Aynı şekilde az önceki Atatürk kısmına yine zoom yaparsam 6x ile bu kadar gidebiliyorum. Zoom konusundaki farklar da bu şekilde. Şimdi şöyle bir zoom testi yapacağız. Aşağıda çocuklar seksek oynuyor. Oraya kadar gidebiliyor muyuz bakalım. 10x'te 12x'e kadar çıkabiliyorum. Bu şekilde gözüküyor. Tekrar bu mesafedeyim. Hatta genişe geçersem bu mesafedeyim. Şöyle. Maalesef İstanbul'da oturmuyoruz. Bu yüzden böyle lüks lüks yerlere zoom yapamıyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar şu anda arka kamerayla 15T Pro'dayız. Görüyorsunuz. Şöyle gökyüzünü çekelim. Çöp kutusunu, renk değişimlerine dikkat edin. Sürekli farklı ortamlara geçiş yapıyorum. Çekim yaparken yürüyorum. Tabii ki bunlar ekranda daha iyi gözükecek. Telefon ekranında gördüğümüz şeyler her zaman bize doğru sonuç vermiyor. Mesela bu ağacın şöyle buraya doğru girersek lensler arasındaki geçişleri de iyi bir şekilde görebileceğimizi düşünüyorum. Ben de yavaş yavaş toparlamaya çalışıyorum artık. Modumu, hayata bakış açımı, birçok şeyi değiştirmeye çalışıyorum. Hatta bir vlog tarzına geçiş yapalım. Biraz da böyle yürüyelim. Burası benim sokağım. Burada otururken arabamı buraya park etmiştim. Araba park halindeyken komşumun eşi gelip vurmuş. Can sağ olsun, oluyor öyle şeyler. Nazar çıktı dedik. Hayatta her şey olabiliyor. Ama tabii ki üzüldüğümüz şeyler bunlar değil. Daha ağır şeyler yaşadığımız günlerde oldu maalesef. Ama şu an birlikteyiz ve bu videoyu çekiyoruz. Bana yorumlarınızla, like'larınızla destek vereceğinizi çok iyi biliyorum.
Tamam. Arkadaşlar yine aynı yerdeyiz. Aynı koşullarda çekim yapıyoruz. Burada ışık açılarının değişimini, şöyle renkleri arka plandan nasıl ayırdığını, ters ışıkta giderken nasıl çekim yaptığını yine elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Birazdan farklı bir video çekip zoom testi de yapacağım. Burada yine lensler arasında geçişi anlamamız için şöyle bir yakınlaşalım. Bence güzel pürüzsüz bir geçiş yapıyor ama bunu bilgisayarda daha iyi görürüm diye düşünüyorum. Bu arada S25 Plus'ta geniş açıyla çekim yapma var 4K 60'ta ama 15T Pro'da yok. Bu benim ilgimi çekti biraz açıkçası. Şöyle etrafı da çekeyim. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde videoları size yetiştirmeye çalışıyorum ama vlog moduna geçiş yapalım. Yani iki telefon arasında bariz olarak hissettiğim şey buydu. Video çekerken S25 Plus'ta geniş açı var. 0.6 ile çekim yapabiliyorsunuz. Ama 15T Pro'da yok. Hatta 0.6'ya geçtiğim zaman şu şekilde değişiyor görüş açısı. Bence güzel de bir değişim oluyor. Özellikle burayı seçtim çünkü burası farklı güneş ışıklarının geldiği bir yer. Hem bir sürü ağaç var. Burada detaya inmek de güzel olacak. Hem de her döndüğümde ışığın açısı değiştiği için nasıl bir tepki verecek onu daha iyi ölçebileceğim. Mesela yine bir yakına doğru gidelim. Görmüş olduğunuz gibi burada fokusu iyi yakalıyor bence. Hep aynı ışık koşullarındayım. Bunu kesinlikle unutmayın. Herhangi bir ek ekipman kullanmıyorum. Bakalım videoda neler değişecek, bunları görmüş olacağız. Bir süredir maalesef olumlu şeyler yaşamadım. Bu yüzden video çekemedim. Özür dilerim. Bu videoların daha erken gelmesi gerekiyordu ama her ne kadar işim bu olsa da ben de insanım. Maalesef duygularım var. Maalesef üzülebiliyorum. Mental olarak çökebiliyorum. Kötü bir dönem geçirebiliyorum. Ve ben hiçbir zaman kötü olduğumda sizlere bunu yansıtmak istemediğim için video çekmeden önce iyileşmeyi bekliyorum. Şu anda konuşmamın tek amacı hem rahatlamak hem de video çekmek. Sizleri arkadaşım olarak görüyorum. İçimi açıyorum. Hem de birlikte kamera testi yapıyoruz. Bakalım. Bilgisayar atınca yorumlayacağız zaten. Arkadaşlar şu anda bulabildiğim en karanlık sokaktan yürüyorum. Hiçbir sokak lambasının olmadığı ve tamamen organik bir şekilde gece testinin yapılabildiğini düşündüğüm bir yerden gidiyorum. Yani benim bu konularda genelde dikkat ettiğim aynı yerlerde aynı açıyla yürümek. İki telefonla da üç telefonla da hangi telefonları kıyaslıyorsam bunların hepsini aynı ortamlarda yapmaya çalışıyorum. Mikrofon kalitesi, böyle çok çok düşük ışıkta yüzüme nasıl bir yansıması oluyor bunun, çok mu karıncalanıyor, çok mu pusa düşüyoruz, bunların hepsini arka tarafımız ne kadar gözüküyor bilgisayara atınca zaten tek tek yorumlayacağım.
Farklı telefon kameralarında farklı konuşmalar da yapabilirim. Biraz hayata dair konuşmalar yaparken kamera testini gerçekleştirmek istiyorum. Bu arada kulağımda kulaklık var ama çalışmıyor. Öyle kulağıma taktım kaldı. <laughs> O yüzden ses telefonun mikrofonundan alınıyor yani, merak etmeyin. Aynı ortamlarda kamerayı test etmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, bazen bu hayatta çok zorlu sınavlar yaşıyoruz. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü ben bunu bu aralar biraz unuttum. Evet, maalesef. Bu hayatta en büyük ödüller en zorlu sınavlardan sonra gelir. Ben bu sözü çok duymuştum. Maalesef insan yaşayınca daha iyi anlıyor. Ve hiçbir şeyi hiçbir zaman zannetmeye çalışmayın. Zannetmek insanı çürütür. Beni sevecek zannetmiştim. Beni sever zannetmiştim. Bana yamuk yapmaz zannetmiştim. Yani zannetmek insanı her zaman yorar. Ben son dönemlerde bunu çok iyi anladım. Sizlerle de hayata dair tecrübelerimi de video çekerken bu şekilde paylaşmak istiyorum. Telefonların teknik özelliklerini ve performanslarını video içinde zaten anlatıyorum. Artık böyle videoların içinde hayata dair yaşadığım tecrübeleri de paylaşmak istiyorum. Her ortamda, her koşulda zaten nasıl tepki verdiğini görmek için etrafta şu şekilde dönüyorum. Dediğim gibi hayatın zorlu bir dönemini atlatmaya çalışıyorum. Lütfen bu videolar yetişmediği için bana kızmayın. Çünkü size söz vermiştim. Geçen hafta hepsini atacağım diye düşünüyordum ama maalesef bazen işler planladığımız gibi gitmiyor. Ama bunu telafi edeceğiz, merak etmeyin. Düştüğümüz yerden çok daha güçlü bir şekilde kalkacağız ve inşallah her şeyi çok daha iyi bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. Evet, şu anda bu arada şunu unutmayın arkadaşlar. Ben bu kameraları ilk telefonu açtığım ayarlarla çekiyorum. Hiçbir ayarlarını değiştirmiyorum ve şu anda yapabileceğim en zor testlerden birine sokuyorum. Ankara'dayım. Keçiören Belediyesi'nin yanında yürüyorum. Yanımda sürekli yoldan aktif şekilde arabalar geçiyor. Burada bir şelale var. Şelale çok aktif şekilde <laughs> suyunu akıtmaya devam ediyor. Yani bütün ses, görüntü koşullarını şu anda nasıl idare ettiğini görmek için burada bir çekim yapıyorum. Buradaki bütün telefonlarda önce hangisiyle çekiyorsam bir açıklama yapıyorum. Devamında sizle dertleşiyorum. Benim de kendimi ifade edebileceğim, benimle dertleşebileceğinizi düşündüğüm alanlardan bir tanesi burası. Yani yorumlarda sadece telefonla ilgili değil, hayata dair her şeyi de sorabilirsiniz. Çünkü hayat sadece telefonlardan ibaret değil ve ben bunu son zamanlarda çok iyi gördüm. Çok büyük zorluklarla karşılaştım. Tabii biliyorum ki kar dağına göre yağıyor.
Toparlayacağız arkadaşlar. Şu an daha yeni yeni dışarı çıkıp nefes almaya, kendime gelmeye çalışıyorum. Sizleri çok seviyorum. Sağ olun. Destek oluyorsunuz. Yanımda oluyorsunuz. Çok sağ olun. Şu an şelalenin sesi gitti gibi. Bak arka tarafımda şelale var. Az çok görüyorsunuz. Burada belediye var. Biraz ışık koşullarını şöyle değiştireyim. Daha iyi bir test etme imkanımız olsun. Elimden gelen en iyi şekilde her koşulda telefonları test etmeye çalışıyorum. Şurada bir de fotoğraf patlatalım.
Şimdi iki telefonla da çektiğim videoları ve fotoğrafları görüyorsunuz. Arkadaşlar bence video konusunda özellikle arka kameranın video çekimi konusunda gündüz tarafında S25 Plus bir çıtır daha önde dersem yanlış olmaz. Lensler arasındaki geçiş, mikrofon kalitesi ve stabilizasyon bakımından S25 Plus benim daha çok hoşuma gitti. Özellikle ortam değişikliği yaparken güneşi karşıdan ve arkamdan çektiğim zaman, yani ters ışığa düştüğüm zaman bence gökyüzü ayarlaması gibi renk ayarlamalarını S25 Plus daha iyi yapıyor. Yani ters ışığa düştüğünüz zaman 15T Pro birazcık zorlanıyor. Aynı şey aslında ön kamerada da var. Ön kamerayla gündüz çekim yaparken sabit bir açıda çekim yapıyorsanız iki kamerası arasındaki fark yok gibi duruyor. Yani ikisi de aynı kalitede çekim yapabiliyor. Fakat burada şöyle bir şey var. Ön kamerada 4K 60 FPS S25 Plus'ta çekim yapabiliyorken 15T Pro'da 4K 30 FPS çekim yapabiliyorsunuz. Yine ışık değişimi yaşandığı zaman farklı ortamlarda ışıkları değiştirdiğiniz zaman S25 Plus bence ışığı daha iyi ayarlıyor. 15T Pro'da gökyüzü birazcık patlıyor gibime geliyor. İş gece fotoğrafçılığına döndüğü zaman bence burada 15T Pro daha ön plana çıkıyor. Özellikle gece ön kamerayla video çekerken aradaki farkı oldukça hissetmişsinizdir diye düşünüyorum. 15T Pro'da yüzüm gözükebiliyor. Fakat S25 Plus'ta düşük ışıkta özellikle daha karanlık ortamlara girdiğim zaman yüzümü görmekte zorlanıyorum. Ön kameraya ve arka kamerayla gece çekilen fotoğraflarda aslında iyi işler çıkartıyorlar. Ama bence gece fotoğrafçılık konusunda 15T Pro daha önde demem gerekiyor arkadaşlar. Video konusunda arka tarafta yine S25 Plus bir çekirdek fark önde olabilir ama ön tarafta da 15T Pro bence bariz bir şekilde önde. Yani iki kameranın aslında video stabilizasyonu çok iyi, mikrofon kaliteleri çok iyi, fotoğraf kaliteleri çok iyi, zoom yaptığınız zaman çok fazla bozulma yaşanmıyor. Bunların hepsi iyi özellikler. Fakat genel bir değerlendirme yapacağım zaman kamera konusunda eğer içerik üretmek için bir telefon alıyor olsaydım sanki S25 Plus tarafı özellikle gündüz çekim yapıyorsam daha fazla beni ön plana atardı diye düşünüyorum. Bir de burada işleme kısmı var videonun. Burada Snapdragon tarafının daha güçlü olduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden kamera konusunda aslında gündüz çekim yapıyorsam oyumu S25 Plus'tan yana kullanırım. Fakat gece de çok fazla çekim yapıyorsam, fotoğraf çekimi yapıyorsam oyumu 15T Pro'dan yana kullanırım. Yani burada gündüz ve gece çekimi, ön kamera mı, arka kamera mı, fotoğraf mı çekiyorsunuz, video mu? Buna göre kamera ihtiyacının farklı olduğu ve bir telefonun diğerinden daha iyi olduğu yerler biraz farklılık gösteriyor. Bence tamamen ihtiyaca göre almanız gerekiyor. Dediğim gibi arka kamera ve ön kamerada gündüz video çekimi yapıyorsanız S25 Plus'ı tercih edin. Gece fotoğrafçılığı ve gece videolarına daha fazla önem veriyorsanız da 15T Pro'yu tercih edin arkadaşlar. Bence arada böyle bir ayrım var. Fakat genel olarak baktığınızda hangi telefonu tercih ederdin diye bana soracağınızı biliyorum. Şimdi öncelikle S25'in Plus'ın fiyatlarına baktığım zaman şu an aslında arkadaşlar biraz güvenilir yerlerden de fiyatlarına baktığım zaman 52-53 bin lira bandında olduğumu görebiliyorum. Hatta 54 bin liralara kadar çıkabiliyoruz. 15T Pro'nun da aynı şekilde güvenilir internet sitelerinden baktığım zaman aşağıya linkini ekleyeceğim dediğim gibi. Burada 512'lik versiyonunu baz alıyorum ben arkadaşlar. 256'da fiyat biraz daha düşüyor tabii ama 512'lik versiyonda da 47'ler civarındayız. Yani arada ortalama 7-8 bin liralık bir fiyat farkı var. Şimdi burada tamamen şunu düşünmeniz lazım. 7-8 bin lira daha vermek sizi yormayacak ve daha uzun ömürlü bir telefon kullanmak istiyorsanız S25 Plus'ı tercih edebilirsiniz. Çünkü güncelleme ömrü olarak da bence S25 Plus Snapdragon'un verdiği ve Samsung'un güncelleme desteği avantajı sayesinde biraz daha önde götürecek yarışı. Yani uzun vadede 1 yıl, 1,5 hatta 2 yıl belki daha geç telefon almanız gerekebilir. Burada tamamen uzun ömürlü bir telefon kullanmak istiyorsanız kısmına çıktığı için aradaki 7-8 bin lira bana soracak olursanız verilir. Fakat paranız yetmiyor. Zaten 15T Pro'yu da zorlanarak alıyorsanız 15T Pro'yu da satın alabilirsiniz. Asla pişman olacağınız telefon değil. İki telefon da kesinlikle verdiğiniz fiyatın karşılığını sonuna kadar veriyor. Mutlu ediyor. Herhangi bir sorun yaşayacağınız bir konusu yok. Kronik bir arızası yok. Bunları göz önüne aldığımız zaman iş tamamen ekonomik kısma dönüyor. Şu anda 7-8 bin lira daha verebilecekseniz S25 Plus'ı alın derim. Eğer veremiyorsanız 15T Pro'ya da paranız zaten zar zor yetiyorsa 15T Pro'yu da kesinlikle satın alıp kullanabilirsiniz. Ben iki telefonun da performansının çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bu arada bugünlük benden bu kadar derken geçen sefer yapmadığım bir testi yapayım. Bunu da araya eklemiş olayım arkadaşlar. Hoparlör testi. Bunu bana çok sormuştunuz. Bir öncekini unutmuştum. Gene unutuyordum. Ben telefonları sürekli kullanmaya devam ettiğim için şimdi sizlere hoparlör testi yapacağım. Kendi videomu açıyorum şu anda. En son videomu iki telefonla da. Önce 15T Pro'yu dinleteyim.
Yaklaşırken kıyaslamak istedim. Öncelikle bu videodaki telefonların hepsini kendi bütçelerimle alıyorum. Ardından tabii ki satıyorum ama gerçekten almak çok zorluyor beni. Bana destek olmak için kanala abone olmayı, video...
Bu 15T Pro'ydu. Şimdi S25 Plus'ı açıyorum.
Destek amaçlı herhangi bir şey yazabilir, yorumları sola kaydırıp hype butonuna basarak ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Ayrıca bütçeniz bulunuyorsa bana ekstra destek sağlamak için katıl butonuna da katılabilirsiniz. Arkadaşlar 15T Pro ile Honor Magic 7 Pro'yu kutu içeriklerinden itibaren kıyaslayalım.
Kıyaslayalım. Videonun sonunda da bence hangi telefon neden tercih edilmeli bu soruyu sizlere cevap.
Videonun sonunda da bence hangi telefon neden tercih
Bana soracak olursanız 15T Pro'nun hoparlörü ses seviyesi olarak bir çıtır daha önde. Sesi daha yüksek çıkartabiliyor. Ama iki telefonun da hoparlör kalitesi kesinlikle mükemmel. İkisiyle de sorun yaşamazsınız. Dediğim gibi sadece 15T Pro'nun bence hoparlör ses seviyesi bir çıtır daha yukarıda. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hangi telefonu alırsanız aşağıda yorumlarda muhakkak yazın. Hepsine cevap vereceğim. Hoşça kalın. Bay bay.